Merhabalar mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki yufkadan çok pratik bir börek tarifi ile geldim. Mutlaka denemelisiniz sizler de. Yapımı o kadar kolay ve o kadar lezzetli bir börek ki. Öncelikle yufkanın bir tanesini tezgaha bu şekilde açalım ve elimizle büzdürelim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Videomun altına beni hangi ülke ve şehirlerden izlediğinizi yazarsanız bu beni çok mutlu eder. Çünkü takipçilerimin beni nerelerden izlediğini çok merak ediyorum. Büzdürdüğümüz yufkayı ikişer parmak kalınlığında şeritler halinde keselim. Sıvı yağ ile yağladığımız borcamın içerisine dizelim şimdi. Yalnız dizerken çok fazla sıkıştırmayalım ki güzelce pişsin. İki yufkayı da bu şekilde dizdikten sonra sosunu hazırlayalım. Bir su bardağı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta. Ben bir tanesinin sarısını çorbada kullandığım için sadece akını koydum. Tüm malzemeleri güzelce bir karıştıralım. Yarım çay kaşığı kadar da tuz koydum.
Küçük bir kase peynir karışımını da içerisine koyuyorum. Kaşar peyniri ve beyaz peynir var içerisinde. Sizler dilerseniz lor peyniri de kullanabilirsiniz. Yufkaların üzerine her yere gelecek şekilde, aralarına da gelecek şekilde dökelim şimdi üzerine. Son olarak üzerine çöreotu serpiyorum. Kahvaltılara beş dakikada hazırlayabileceğiniz çok kolay ve çok pratik bir tarif. yüz yetmiş beş derecelik fırında alt üst kızarana kadar pişmeye bırakıyorum şimdi. Pişmiş hali de bu şekilde. Kaşar peyniri de olduğu için içerisinde çok güzel kızardı araları da. Dilimleyip sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, zil işaretini tıklamayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.